Evet, birisi aşkını ölümsüzleştirmek istemiş. Ağustos'tayız ve kar. Evet, tepelerin ardından yoğun bir sis geliyor. Şu anda Yedigöller'in en büyüğündeyim. Şu ortadaki ada. Arabalar orada. Oradan indim aşağıya. Gelenler var. Yedigöller arasına dolaşmaya devam ediyorum. Güzel güzel çiçekler var. Suyun olduğu yerlerde çiçekler çok. Ağustos olduğu için su olmayan yerlerde kuruma yaşanıyor. Evet, göller arası seviye farkından dolayı aralarında böyle bağlantılar var. Bir gölden diğer göle çok kısa sürede geçebiliyoruz. Bunlar yukarıdan gözüken 4-5 tane büyük göl. Bunlar arasında dolaşmak kolay. Yani tepeden bakmaktansa aşağı inip bunları dolaşmak gerekiyor. Evet, birisi aşkını ölümsüzleştirmek istemiş. Kalp içerisinde M ve E. Tabii bu bakir doğada bunları yapmak pek doğru değil.
Bu sonuncu gölüm. Hedefim olan gölden baktığımda gördüğüm şelaleler vardı. Onların başına gittim şimdi. Birazdan az ileride göreceğiz onları. Evet, ta şu karşıdaydım. Gittiğim göl orasıydı. Oradan aşağıya inip çıkabilirdim ama çok eğimli geldi bana. Çok yorardı beni. Onun için arkadan dönerek buraya geldim. Az bir şey aşağı inip bir bakayım. Ondan sonra bugünkü rotam bitmiş olacak. Evet, burada da saklı kalmış minnacık bir göl var. Küçük bir göl var. Evet, artık geri dönme vakti geldi. Ağustos'tayız ve kar. Kuytuda kalmış. Fazla güneş almıyor diyeceğim ama öğleden sonra alıyor aslında.